Komşumuza veriyoruz bu bonsai'yi. Biz tatildeyken bakacak. Son hazırlıklar. Evet, izin hazırlığı başlamıştır benim için. Tam anlamıyla. Şu an poğaça yapıyorum. Şimdi sarma içimizde var. Birazdan misafirlerime bunu sardıracağım. Nasıl fikir ama? Bahsettiğim arkadaşım buydu işte. <laughs> Kofi içmeye geldi, suçlu çıktı. Benim adım İlknur, elimden gelen budur yani. Ama bak ben bir tane yapana Gül kaç tane yaptı.
Yoksa kaytar.
Evet, sabahın şu an bakıyorum 8'i 1 geçiyor.
Saat 8. Evet.
Şimdi test yaptırmaya gidiyoruz. Musa'yı okula bıraktık. Yani gerçekten her şeye yetişmeye çalıştığımız bir gün. 8.50'de testimiz var. Daha sonra Musa'nın mezuniyet partisi var. 10.45'te ona yetişeceğiz. Ancak
Musa 5 yaşında bu arada. Mezuniyet partisi.
evet, o yüzden bu şekilde kıyafetler giymek zorunda kaldık. Çünkü yine yapacağını yaptı Yasin. Yasin Musa'yı okuldan alıp direkt gitmek istiyor. O yüzden bu kıyafetlerimizle <laughs> yolculuğa devam edip sonra trafiğe takılacağız.
Evet.
Daha sonra trafiği atlattığımız bir dönemde bir benzin istasyonunda üstümüzü değiştireceğiz.
Evet. Bugün 30 Haziran değil mi? 31 mi ya da?
Vallahi <laughs> 31 bence.
Havayı gösterebilirsin. Belçika'da hava durumu nasıl diye.
Evet.
Yaz.
Belçika'da yaz sezonu ve hava bu şekilde yağmurlu. Yani hiç özlemeyeceğim bir hava tabii ki.
Evet.
Türkiye'ye gidiyoruz.
Bu havada güneş gözlüğü taktım.
Evet, neden? Çünkü tatil moduna girdim.
Evet.
Musa'nın mezuniyeti. Duygulandın mı?
Tabii ki duygulandım. Süper bir. Türkiye'ye gidiyoruz. Türkiye'ye gidiyoruz. Yay! Türkiye. Gel.
Musa koş.
Hadi gel. Türkiye'ye gidiyoruz. Yay! Evet, okuldan çıktık. Şimdi Türkiye'ye gidiyoruz.
Yasin, biz erkek.
Evet, okuldan çıktık. Türkiye'ye gidiyoruz. Hadi açma bakalım.
Şimdi ne yapacağım? Arabada üstümü değiştirmeye çalışacağım. Şimdi bu tişört benim Türkiye yolculuk tişörtüm ve bunu giyeceğim. Ayaklarıma da çorap giydim. Musa'nın üstünü de değiştirdim arabada. Ya süper. Ben bu rezilliği seviyorum. Benim gibi bu rezilliği sevenler varsa like atsın. Evet, ofisyel olarak bu kıyafetleri giydiğim andan itibaren kendimi tatilde sayıyorum. Saçlarım ıslandı. Umarım hastalanmam. Tatilim başladı. Çok heyecanlıyım. Çünkü bu yıl birçok yeri gezmeye gideceğiz. Yasin, heyecanlı mısın?
Süper mutluyum. Heyecanlıyım.
Ben de. Vatanımıza kavuşacağız inşallah. Musa'cığım sen mutlu musun anneciğim? Ya. Oo, benim canım oğlum. Ay canım canım.
Şu an Hollanda sınırına yaklaşıyoruz. Şimdilik iyi gidiyor yol.
Musa da kendini sevdiriyor bana. Uyuyacağız. Slaap lekker Musa.
Almanya girişi. Şimdi Almanya'ya girdik. Her şey güzel gidiyor. Çok sakin yollar. Sarma yolda olmazsa olmaz.
Güzel olmuş mu?
Muhteşem. En sevdiğim yemeklerden bir tane sarma. Yani süper. Yani sadece bunun için Türkiye'ye gidilir yani. Bunun zevki ayrı. Yani bilenler bilir zaten. Şu an Almanya'dayız. Bayağı bir trafiğe takıldık. Bayağı bir yoğunluk vardı. Yol yapımı vardı.
Çişim var.
İlknur ihtiyaç molasına ayrılmak istiyor.
İhtiyacım var.
Evet. Ama ona söylemem gerekiyor. 3 saattir yoldayız.
Islandım ya.
Yani en azından 6 saat geçmesi gerekiyor. Onu hak etmen lazım yani. Öyle her 3 saatte bir öyle bir şey imkansız.
Biraz manyak.
O yüzden
Ya ya.
reddediyorum senin isteğini.
Babamı arkaya attık. Musa orada.
Ben hiçbir zaman poğaçayı tutturamıyordum. Ancak bir püf noktasını takipçilerime sorarak öğrendim ki maya ve sütü ve şekeri bir 10 dakika karıştırıp köpürtüyorsunuz. Daha sonrasında diğer malzemelerle yoğuruyorsunuz hamurunuzu ve böyle pufuduk poğaçanız oluyor. Gerçekten pastane poğaçası gibi. Ya nasıl buldun poğaçamı? <laughs> Yedin ya. Böyle içinde bol peynirli yaptım. Nasıl? Gerçekten, gerçekten tutturdum sizin sayenizde. Çok teşekkür ediyorum.
Şu an Avusturya'ya girdik. Almanya bitti. Yorucu geçti. Normalden fazla inşaat var bence. Çok yoğundu yani ve yordu bizi. Tavsiyemiz iki Belçikalı bak yolda kalmış.
Evet, keşke yardım etseydik durup.
Evet ama sonunda gördüm. Ama Allah'tan yoldaş var adamın.
Evet. Hı hı.
Tavsiyemiz akşam sürmeniz Almanya'ya. Çünkü çok kalabalık orası. Hani yoruyor benim gibi 12'de çıkarsanız. Şimdi Avusturya'ya girdik. Bakalım artık nasıl geçecek.
Evet, şimdi kabak yiyeceğiz. Birazını Yasin'e veriyorum.
Evet.
Çiğ kabak. Çiğ kabak yiyeceğiz şimdi. Şimdi ben çiğ kabağı her yıl Türkiye'ye giderken yiyorum. Çünkü ben çiğ kabak yiyince benim şişliğim olmadığını düşünüyorum. Bir de witlof yiyorum. Witlof'un Türkçesi zannedersem hindiba. Hindiba yiyorum. Bir de kabak.
Ben ilk defa yiyorum. Bakalım işe yarayacak mı?
Gel böyle tok tutuyor. Ve yolculuk esnasında bacaklarınızdaki şişlik olmuyor.
Ama güzelmiş böyle çiğ yemek ha.
Ne? Ne var da Çin makarnasının içinde falan böyle çiğ yol koyuyorlar zaten.
Niye daha önce yemiyorsak ha? Niye böyle yemiyorsun ki? Güzel yani.
Bence de güzel. Ben de seviyorum.
Midem bulanır şimdi.
Ver onu o zaman. Yasin beni öne oturttu. Kesinlikle birkaç saate uygun gelir. Musa da McDonald's istiyor ama yok hiçbir yerde. Bakalım.
Sırbistan, Bulgaristan sınırına geldik. Evet, 1 kilometre kuyruk var. Bakalım ne kadar çabuk geçecek.
Hep aynı şey, hep aynı eziyet.
Çok yavaş da gitmiyor. Normal bir tempoda gidiyor.
Şu ana kadar bir sorun yaşamadık. Bir polis tarafından Sırbistan'da durdurulduk.
Evet.
Ancak Musa'nın şirin gülüşünü durup görünce ne yaptı polis?
Bizi fırlat yaptı.
Evet, bizi serbest bıraktı.
Ya biz gülmesek o zaman da ne olur?
Ne olurdu?
Neyse ne mutlu olur.
Ha, o derdi ki hadi beni takip edin, sizi götüreceğim. Bizi götürürdü bir yere, tüm arabamızı boşalttırırdı.
Yok.
Evet.
Ha.
Oh.
Cam.
Cam silme adamı geldi.
Oy.
Zorla cam siliyor arkadaki adamı. Ben de babamı dışarıya gönderdim.
O bizim babamız cam sileni değil.
Evet, cam silen değil ama arkada şimdi.
Wat dat sana.
Biliyorsunuz her sene böyle geliyorlar. Zorla camını siliyorlar. Sonra para istiyorlar. Tabii ki ben babamı gönderdim oraya. İnşallah doğru yere gider. Gelsene baba buraya. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Ha, bak geldi adam. Yasin geldi.
Ha tamam. Helal olsun babama var ya.
Bulgaristan'dayız. Bayağı <laughs> olaylar atlattık.
Evet.
Ama en sonu göstermem gerekirse burada taş gelmesinden ötürü kamyonun bir tanesinde camımız çatladı.
Evet, camımız çatladı.
Tabii ben hiç ilk başta tabii biraz taktım ilk 5 dakika. Ancak yapacak bir şey yok.
Evet.
Yasin.
Yani ben biraz tabii moralim bozuldu ama
Ama tabii yine de tatilde böyle bir şeyle başlamak iyi olmuyor.
yani evet. We zijn er bijna, we zijn er bijna, maar nog niet helemaal. Ha.
Zijn we bij Turkije?
Bijna. Nog 5 kilometer Musa.
Yay!
Hey!
Bir gurbetçinin herhalde en gururlandığı anlardan bir tanesi.
Büyük an. Evet.
Sevelim mi?
O hiç yokmuş ya. Ora ne, bura ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
He, ora.
Evet, bu grup Türkiye'ye geldik. Musa, mutlu musun?
Yeah!
Musa, bir de arabayla mı geleceksin ya da uçakla mı geleceksin?
Uçakla.
<laughs> Neden?
Met de auto is nog langer.
Evet, autoyla çok
Ya langer, evet çok uzun ama güzel, eğlenceli.
çok eğlenceli oğlum.
Macera yaşıyoruz oğlum hep işte. Evet sevgili takipçilerimiz. Şu an İstanbul'dayız. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ndeyiz.
Evet.
Yani Türkiye'ye girdik, İstanbul'a girdik ve bir saattir böyle trafikteyiz. Tatlı çilemiz bitmedi daha. Yani gurbetçiler için HGS almanız gerekiyor biliyorsunuz.
Çok büyük.
Hızlı geçiş sistemi. 14 gün içinde almanız gerekiyor. Hemen almanıza gerek yok. Mesela ben almadım. Memlekete gittikten sonra alacağım ben onu. Ama 14 gün içinde almanız gerekiyor. Yoksa ceza yersiniz. Öyle bir uygulama var Türkiye'de. Onu da söyleyeyim. Sinyal denen bir şey yok. Sollama denen bir şey yok. Sağlama denen bir şey var. Buradan geçenler zaten daha iyi bilir onu. Ona dikkat etsinler. Yani Belçika veya Hollanda işte diğer Avrupa ülkeleri gibi değil.
Buna yerli kişiler çok kızacak baba.
İstanbul'un trafiği yani. Hayır, onlar kendileri de bunu söylüyor zaten. Kızmaz yani o yüzden.
Evet, Karaman'a geldik. Belçika'dan çıktık, 3500 kilometre yol yaptık. 4 saat uyudum. Tabii ki benim uykum kolay kolay gelmiyor. O yüzden öyle yaptım. Normal siz yapmayın öyle. Ve Karaman'a geldik. Yani bir 15 dakika içinde geliyoruz. Yani şöyle diyeyim, daha 10 saatten sürürüm yani. Sürebilirim arabayı aslında. Hiç yorgun değilim ben. Allah'a şükür kazası belası geldik. Süper bir yolculuk. Arada bir stres yaşadık. Macera.
Ama zaten yolculuk da bu.
Evet. Evet aynen yolculuk da bu.
Şu an sabahın 5. Kuş seslerini duyuyor musunuz?
Vakantie, vakantie, eten, lekker eten, vakantie, yay!
Yasin perişan, saç baş dağılmış. Şimdi bu arabayı boşaltmamız lazım. Gurbetçi.
Kabul hafiften bu da. Var ya araba sanki daha gidiyor ha. Pinna kijk, Musa, kijk, Musa, het is Musa. Kijk, kijk, Musa bak. Musa bak, Musa. Pinna kijk, Musa. Musa kijk, gözünü aç bakayım buraya.
Musa kim var bak?
Bak bak sana yana kim geldi?
Musa gözünü aç.
Yemeğimiz.
Yavru kuşum benim, yavru kuşum benim. Ay, çok özledim seni ben.
Yavrum. Oy. Oy.
Dat was niet doen.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapıyor burada?
Oğlum Beypazarı'nı özlemişim ha.
Bir tane ben alayım mı?
Aa.
Ver. Ben korkuyorum bundan. Sen git.
Dat is een heel kleine kat. Je moet toch gewoon aaien. Senden korkuyor çünkü sen onu yağ yaptın.
Gördün mü? Nasıl akıllısın sen? Oğlum ben cırmalar diye korkuyorum.
Nee, dat is gewoon een kleine poes. Een grote poes böyle yapar. Zo'n acıda.
Gel. Gel. Allah bismillah.